Aslında bu konu sadece İngiltere'nin ya da Türkiye'nin değil, son dönemde özellikle Orta Doğu'ya yönelik Batı dünyasının müdahalesiyle birlikte giderek gerçek hale dönüşen ve giderek işin içinden çıkılmaz bir hal alan kapsamlı bir problem. Türkiye'de neler yaşandığını da tabii bir ayağımız burada olduğu için uzun süredir gözlemleme ve uzun süredir Türkiye ile ilgili bir takım bilgi, plan ve projelerle alakalı neler yaşandığına ilişkin bir bakış açısıyla olaylara yaklaşma durumumuz söz konusu ki yılbaşında özellikle Taksim'de İstiklal Caddesi'nde mültecilerin bir alanı işgal etmeye çalıştıklarına ilişkin görüntüler de son derece hassas bir şekilde üzerinde durulması gereken görüntüler. Sadece Orta Doğu'ya yönelik müdahalelerle de alakalı değil göçmen krizi. Bir taraftan bakıldığı zaman dünyanın bir sorunu var, iklim sorunu ve bu iklim sorunu son derece büyük ve şu anda bizim edindiğimiz bilgilerin de ötesinde bilgilerle gerçekten kayıtlara geçmiş bir problem. İklim sorunuyla birlikte yine başta Orta Doğu ve çeşitli bölgeler olmak üzere su kriziyle karşı karşıya kalacağımıza yönelik bilim adamlarının da bazı öngörüleri ve bu noktada tespitleri, testleri ve değerlendirmeleri söz konusu. İngiltere'ye geldiğimiz zaman İngiltere özellikle dünyanın bundan sonra giderek ciddi bir göçmen kriziyle karşı karşıya kalacağını önceden saptadı ve buna ilişkin adımlar attı. Bu adımların aslında en görünen ve en resmi şekli Brexit süreciydi. Brexit'le beraber İngiltere tabii Avrupa Birliği'nden çıktıktan sonra göçmenlere yönelik tavırları da değişti. Örneğin Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin vatandaşları İngiltere'ye seyahat ederken bir takım bilgi ve belgeleri sunmak zorundalardı. Vize alarak İngiltere'ye seyahat etmek zorundalardı ve İngiltere'nin içerisindeki göçmenler de Brexit'le beraber yeniden evlerine dönmek zorunda kaldı. Bu göçmenlere ilişkin tabii İngiltere aslında burada bildirilen ve burada bakılan bakış açısından son derece farklı bir ülke. Bir kere gerçekten bir devlet İngiliz devleti, gerçekten bir hükümet ve sosyal bir devlet İngiliz hükümeti. Burada bize anlatılanlar bizim yıllardır duyduğumuz bilgi kirliliği ya da bilgi probleminin son derece dışında bir ülke İngiltere. Örneğin Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin vatandaşları İngiltere'ye tabii vizesiz seyahat ediyorlardı Brexit öncesinde ve İngiltere'nin bütün imkanlarından yararlanıyorlardı. Örneğin bedavaya ameliyat oluyorlardı. Devlet desteklerinden, İngiltere'nin devlet desteği son derece fazla, devlet desteklerinden yararlanabiliyorlardı. İngiltere'den ev alabiliyorlardı ucuza, hatta araçlarını da temin edebiliyorlardı ve İngiltere'de iş kurabiliyorlardı. Şimdi bunun İngiltere'ye yönelik bir külfeti var. Tamam, İngiltere sosyal bir devlet, oldukça hoşgörülü bir devlet ama bunun yine kendi toplumuna zarar vermeye başladığını gördükten sonra İngiliz hükümetinin de bir karar alması gerekiyordu ve bu çalışmalar yapıldı. Ardından da referanduma sunuldu.
İngiliz vatandaşları Brexit sürecinin hayata geçmesi gerektiğini gördüler ve bu noktada da onay verdikten sonra Brexit'le beraber İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Avrupa Birliği'nden çıktı ama sadece bununla da göçmen problemi noktasında atılacak adımlar sona ermedi. Örneğin şu anda çeşitli yasa tasarıları var. Bunun üzerine çalışmalar var. Kaçak olarak Birleşik Krallık topraklarına geldiğinizde öncelikle 4 yıllık ceza alıyorsunuz, cezaevine konuluyorsunuz. Çünkü İngiltere şunu söylüyor: benim topraklarıma izinsiz giremezsin. Ben buna müsaade etmem. Çünkü bugün İngiltere'nin Birleşik Krallığın topraklarına izinsiz girilmesi demek, yarın öbür gün kitlelerin izinsiz bir şekilde Birleşik Krallık topraklarına akın etmeye başlaması anlamına geliyor. İleride de göçmen krizinin daha yoğunlaşacağı göz önüne alındığında İngiltere'nin bu politikası kendi açısından baktığı zaman son derece rasyonel, son derece makul bir politika. Yalnızca kaçak göçmenlerle mücadele etmiyor. Örneğin turist vizesi alarak İngiltere'ye gittiniz ve İngiltere'den sığınma talebinde bulundunuz, iltica ettiniz. Sizin ilticanızı kabul etmek için öncelikle sizi Ruanda'ya, Afrika ülkesine yerleştiriyor. Orada bir mülteci kampı var. O mülteci kampında sizi bekletiyor. 3 ila 5 ay boyunca sizin bilgilerinizi alıyor. Taramalar gerçekleştiriliyor. Çeşitli istihbaratlar alınıyor. Gerçekten iltica etme noktasında bir hakka sahipseniz eğer, ondan sonra size vatandaşlık veriyor ve tekrar geri ülkesine kabul ediyor. Göçmenlerle alakalı krizle ilgili dünyada adım atan ilk ülkelerden bir tanesi ve resmi anlamda bulunmuş olduğu kutbu. Yani Avrupa Birliği'ni terk eden bir ülke Birleşik Krallık. Bütün enerjisini, bütün bilgisini, bütün birikimini, bütün hamlesini kendi içerisindeki vatandaşlarla ve yeni koymuş olduğu vize türlerindeki o kişinin önemi, kişinin kendini geliştirmesi ve kişinin gerçekten sosyal ve ekonomik anlamda duyarlılığına yönelik adımlar atarak gerçekleştiriyor. Yani bundan sonra Birleşik Krallık topraklarında ikamet edecekseniz mutlaka bir özelliğiniz olmalı. Mutlaka bulunduğunuz çevrede standart üstü hem bir işle uğraşmalısınız hem de kişisel gelişiminiz standart üstü olmalı. Sizin kişisel gelişiminizde edindiğiniz meslek kurslarıyla alakalı diplomalar isteniyor. Okuduğunuz okulla ilgili diplomalar isteniyor. Seminer örnekleriniz varsa bununla diploma isteniyor. Sizin, Türkiye için söylüyorum, e-devlet kaydınıza bakılıyor. Gerçekten bulunduğunuz işi hakkıyla yapmış mısınız? Ödül ve başarılarınız var mı? Bunlara bakılıyor. Ne kadar kendinizi gerçekleştirdiğiniz ve geliştirdiğiniz şu anda Birleşik Krallık topraklarına gitmek için son derece önemli. Şimdi bizim ülkemize gelip baktığımızda bizim ülkemiz gerçekten Sanki bir devlet aygıtından mahrummuş gibi yönetiliyor. Yani sağduyulu bir devlet aygıtının, sağduyulu bir devlet aklının yapmaması gereken şeyler bugün Türkiye'de oluyor. Şu anda Türkiye kalifiye eleman eksikliğini gidermek, işte ucuz iş kollarında, ucuz iş sahalarında bir takım kişilerin çalışması için tıpkı Avrupa'nın zamanında Türklere kapısını açtığı gibi bir politika izlemeye çalışıyor. Ama burada bu politikayı izlerken son derece yanlışlar var. Hem Almanya hem de Birleşik Krallık dışarıdan bir mülteci alacakken öncelikle kendi vatandaşlarının yaşam standartlarını yükseltiyor. Kendi vatandaşlarının iş açığını kapatıyor. Kendi vatandaşlarını işsizlikle mücadele edebilecek bir hale getiriyor. Bugün Türkiye'de mülteciler alındı. Ucuz iş kollarında hüküm sürebiliyorlar ama bir taraftan da kendi vatandaşını mağdur ediyorsun. Kendi vatandaşını iş dünyasına katma noktasında problemler yaşıyorsun ve kendi vatandaşının da çalıştığı iş kollarında bakıyorsunuz mülteciler çok rahat hareket edebiliyor ve o insanlar mağdur oluyor. Sadece bu mağdurluk çalışılan iş sahalarında ya da iş kollarında değil, bir taraftan emlak konut piyasası da yükselişe geçiyor. Çünkü bugün mültecileri aldığınız zaman bir evde 10-15 kişi çok rahatlıkla yaşayabiliyorlar ve ev sahibi de haklı olarak daha yüksek kira fiyatlarıyla Türk vatandaşına bir şekilde kapılarını açıyor. Bu hem sosyolojik bir krize dönüşüyor çünkü çok rahat bir şekilde o kiraları ödeyemiyorsunuz, stres altındasınız, sosyal anlamda hiçbir şeyiniz yok. Bir baskıyla karşı karşıyasınız. Bu evliliğinizde tezahür ediyor, anne babayla olan ilişkinizde tezahür ediyor, çocuklarla olan ilişkinizde tezahür ediyor, iş yerine gidiyorsunuz, patronla olan ilişkinizde tezahür ediyor. Sosyal anlamda bir çay içeceksiniz, kahve içeceksiniz, yemek yiyeceksiniz, arkadaşlarınızla ilişkilerinize kadar tezahür ediyor. Yani bir ülkenin içerisine bir anda, daha doğrusu çeşitli periyotlarla 13 milyon kişiyi yığmak, ben mülteci aldım, ucuz iş sahalarında çalıştıracağım, hatta onlara eziyet de edilecek, sömürülecek, asgari ücretin altında para da verilecek, yeter ki benim patronlarım mahrum olmasın diye masum bir şeyin arkasına sığınmaktan çok daha öte bir durum. 13 milyon kişiyi bu topluma entegre etmek kolay değil. Hiçbir topluma entegre etmek kolay değil. 13 milyon kişiyi bir anda kendi ülkenize aldığınızda ülkenizin sosyolojik yapısından feragat etmek zorunda kalırsınız. Bu sosyolojik yapıdan feragat etmek yarın öbür gün sizin iktidarınızı sarsar. Her ne kadar vatandaşlık hakkı verip o insanların oyuna talip olsanız dahi. Sosyal anlamda aksamalar olur. Bugün işte toplu taşıma araçlarında görüyoruz mendil satan kız çocukları. O kız çocuklarının ne yazık ki yaşadığı travmalar. O kız çocukları biraz daha büyüdüğünde, parayı temin edememeye başladığında, maalesef çok kötü işlerle iştigal ettiklerinde Çok ciddi problemler yaşanacak. O travma sahibi insanlarla aynı okulda okuyacak çocuklarımız olacak. Yani şu anda bakıldığı zaman ne yazık ki söylemekten hicap duyuyorum. Bir kafa kesme terminolojisi var Suriyeli Araplarda. Bu kafa kesme Türk toplumunda yok. Türk toplumu bu kadar barbar ve gaddar değil. Orada savaşta gördüklerini yaşayan ve o travmayla bu topraklara gelmiş insanlar tehdit edildiğinde, ülkelerine geri gönderileceklerini hissettiklerinde kafa kesme diye çok ağır bir ithamda bulunuyorlar size. Şimdi bu kültürel farklılık, işte bakıldığı zaman Türk kadınlarının televizyona, daha doğrusu sosyal medyaya çıkarılan görselleri, Arapların getirilip bir şekilde selfie adı altında Türk kadınlarının cinsel bazı bölgelerini kayda almaları ve bu cinsellikten sosyal medyada yararlanmaları. Bir kere bu hepimizi rencide eden, sadece Türk kadınını rencide etmesi gereken bir şey değil, Türk erkeğini de rencide etmesi gereken bir şey. Bununla orta ve uzun vadede asla ve asla mücadele edemezsiniz. Siz İçişleri Bakanı olarak çıkıp insanların bunu yapmasının son derece makul olduğunu savunuyorsunuz. Yani bir mültecinin bir kadını kayda alması ve sosyal medyaya onu atmasını son derece makul olarak karşılayabilirsiniz. Ama bu toplumda biriken bir öfkeyle size mutlaka ve mutlaka geri dönecektir. Bugün de bu toplumda Suriyeli mültecilere ve Arap mültecilere yönelik bir maalesef öfke söz konusu. Bu öfke aynı zamanda bir anda ortaya çıkan bir öfke değil. Yıllar içerisinde ekonomik olarak ve sosyal olarak mahrumiyetin getirmiş olduğu bir öfke. Bu mahrumiyetin getirmiş olduğu bir öfke ve Suriyeli ve Afgan sığınmacıların da maalesef Türk sosyal hayatına entegre olamamaları, Türk sosyal hayatında Türk milletinin iyi niyetini suistimal etmeleriyle birlikte ortaya çıkan tabloda bir öfke söz konusu. Bu öfke umuyorum ki önümüzdeki dönemde bir çatışmaya neden olmaz. Çünkü sınırdaki bazı bölgelerde, özellikle Hatay ve Kilis'te demografik yapının şu anda değiştiği, yeni doğan 3 çocuktan her ikisinin Arap olarak doğduğu söyleniyor ki o bölge zaten Arap coğrafyasına yakın bir bölge. Siz Arap coğrafyasına yakın bir bölgeye mülteci yığarak o bölgedeki insanların daha doğuya bir şekilde, daha batıya özür dilerim, bir şekilde göç etmesini sağlıyorsunuz ve o toprakları o insanlara bilerek ya da bilmeyerek teslim etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu mülteci politikasının tutarlı olan hiçbir yanı yok. Türkiye'nin üretim politikasına geçmesi lazım. Bugün İstanbul'da ne üretiliyor? Bugün İstanbul'da gıda ve hayvancılık noktasında zaten üretilebilecek bir toprak da kalmamış. Bütün toprakları neredeyse bir şantiye haline getirmişsiniz. İnsanlar yeşilden mahrumlar. Yeşilden mahrum oldukları için gökyüzünden mahrumlar, D vitamininden mahrumlar. D vitamininden de mahrum oldukları için sağlıklı düşünemiyorlar. Birçok kişi Depresyonda. Siz şimdi tarım ve hayvancılığa da yönelmiyorsunuz. Vatandaşlarınızı da tarım ve hayvancılığa yöneltecek kampanyalar ve teşviklerde de bulunmuyorsunuz. Bu sefer adam tarım ve hayvancılıktan mahrum olduğu için organik sebzeyle beslenemiyor. Et tüketemiyor. B12 eksikliği var. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman aslında son derece ciddi bir sıkıntı. Neden? Çünkü bunlardan eksik olduğu zaman mantıklı yorum yapamıyor, sağduyulu yorum yapamıyor, araştıramıyor. Bunlardan eksik olduğu zaman halsiz, sürekli yorgun, sürekli depresyonda, sürekli umutsuz ve bir takım şeylere kanalize olamıyor. Odaklanma problemi var. İşte bu insanlar nelerle meşgul olduğunun farkında değiller. Bugün Türkiye'nin mülteci krizi var ama üretim problemi nedeniyle mülteci krizi var. Bakın bu mülteci krizini art niyetli olarak değerlendiren insanlar da var. Şu anda Suriye'de bir iç çatışma yaşanmadan evvel Türkiye, Suriye ile sınırı arasındaki mayınları temizledi bildiğiniz gibi ve bu mayınların temizlenmesiyle ilgili bir takım mahfiller mi demek lazım onlara, bir takım gruplar mı demek lazım? Niçin savaş çıkmadan önce Suriye ile mayınlı araziyi temizlediniz? Buraya 13 milyon kişinin geleceğini öngörüyor muydunuz? Ya da Suriye ile bir savaşın çıkacağını öngörüyor muydunuz da Suriye ile mayınlı araziyi temizlediniz? Öngörüyorduysanız neden Suriye'de bir iç savaş çıkmasının önüne geçmediniz? Gibi şeyler de söyleyebiliyorlar. Yani bu biraz çetrefilli, biraz karışık bir mesele ve şu anda Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğu bu mültecilerle alakalı sorun da önümüzdeki günlerde potansiyel bir tehlikeye işaret ediyor. Umarız ki öyle olmaz. Umarız ki Türkiye sağduyulu davranır, Birleşik Krallık politikalarından bir nebze de olsa etkilenir. Bu noktada Birleşik Krallık Türkiye'yi destekliyor.
Yani şunu düşünüyorlar. Ya yarın öbür gün.
Türkiye'yi destekliyor. Nasıl destekliyor ama biliyor musunuz? Afganistan'da örneğin Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'dan çekildiğinde Taliban krizi doğmuştu. Hatırlayın bundan yaklaşık 8-9 ay önce ve İngiltere'den bir bakan çıktı. Afganlı mültecilerin Türkiye'ye ikamet etmelerini destekliyoruz ve bu noktada Türkiye'ye maddi destekte bulunacağız. Yeter ki Afganlar Türkiye'de soluk alsınlar, bizim topraklarımıza ya da Avrupa topraklarına girmesinler dedi. Bu aslında son derece skandal sözler olarak değerlendirilebilecek bir sözdü. Türk kamuoyunda da bu tartışıldı ve daha sonra geri adım atıldı. Böyle bir şey söylenilmedi dedi. Ama şimdi Avrupa Birliği'nin bildiğiniz gibi mültecilerle alakalı Türkiye'ye bir ödenek ayırdığını biliyoruz. Birleşik Krallık da göçmen politikasında Türkiye'yi destekliyor. Türkiye'nin kendi topraklarına göçmenleri kabul etmesi, bu topraklarda bir şekilde varlığını sürdürmesi ve Batı koridoruna bu mültecileri dahil etmemesi konusunda Türk topraklarına destek veriliyor. Bildiğim kadarıyla bunu resmi olarak onaylatamadım ama bir mali destek de söz konusu. Birleşik Krallık kendi topraklarında olmadığı sürece Türk topraklarındaki göçmenlerle alakalı, mültecilerle alakalı hoşgörüyü ve bu toprakların mültecilere açılmasını karşılıyor ve bu noktada Türkiye'yi de destekliyor. Türkiye'de hali hazırda bir gerilim var mültecilerle ilgili.
Sıcak günlerden, sıcak dönemden, sıcak zamanlardan geçiyoruz. Bu mülteci sorununu gündeme getiren faktörlerden ya da aktörlerden bir tanesi de sevgili Ümit Özdağ. Ama şimdi siz bir sorunu topluma göstermeye çalışırken toplumu da bir taraftan provoke etmemeniz gerekir. Şu anda zaten çeşitli kamuoyu araştırmaları, anketlerle birlikte Türk nüfusunun yaklaşık %80'inin Suriyeli sığınmacıları istemediği biliniyor. Hal böyleyken tekrar herhangi bir masa kurup orada imza toplamak ya da oradan parmak izi almak ya da o bölgede, o mahallede kaç kişinin Suriyeli sığınmacıyı istemediğini öğrenmek, Amerika'yı yeniden keşfetmek gibi bir durum oluşturur ve bu durumda da Türk toplumu daha da provoke olur, daha da tahrik olur. Bu da istenmeyen olaylara neden olur. Bunu yapmak çok sağlıklı değil. Çünkü bunu yaparak ne elde edeceksiniz? Zaten nüfusunuzun %80'i Suriyeli sığınmacı istemiyor. Siz Suriyeli sığınmacı istemeyen insanlara bir daha neden bu soruyu soruyorsunuz? Ya da bu sorunun cevabını aldığınızda hangi adımları atacaksınız? Bu sorunun cevabını sokaktaki adama da sorsanız aynı şeyi söyler. Bir daha bir takım organizasyonların içine girerek bir takım mahallelerde, bir takım sokaklarda, bir takım caddelerde vatandaşları provoke etmek çok doğru değil.
Evet. Başka bir şey yapalım mı?
Yok, bu kadar yeter.
Yeter bence. Zaten 5 dakika falan bir şey oldu.
Aynen, çok uzun cevapladım. Uzun cevapladım.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.